İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Türkiye'deki kişi ve şirketler hakkında topladıkları bilgi ve belgeleri İsrail istihbaratıyla paylaşanlara yönelik Köstebek üç operasyonu düzenlendi. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce casusluk faaliyetlerine yönelik yürütülen çalışmalarda bazı şüphelilerin İsrail istihbarat unsurlarıyla görüşmeler gerçekleştirdiklerinin ve istihbarat servisinin hedefinde bulunan Türkiye'deki kişi ve şirketler hakkında derledikleri bilgileri İsrail istihbarat unsurlarına aktardıklarının belirlendiğini bildiren Bakan Yerlikaya, bu casusluk faaliyetlerini gerçekleştirenlere yönelik düzenlenen operasyonlarda sekiz kişinin yakalandığını aktardı. MİT ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi tarafından yürütülen ortak operasyon neticesinde A E, Tumlucalı ve şebeke üyeleri gözaltına alındı. Şebeke üyeleri hakkındaki iddiaları kabul etti. Gözaltına alınanlardan ikisinin tutuklandığını, altısı hakkında adli kontrol kararı verildiğini duyuran Yerlikaya, ülkemiz sınırları içinde milli birlik ve beraberliğimize karşı yürütülmek istenen casusluk faaliyetlerine asla izin vermeyeceğiz, takipteyiz ifadelerini kullandı.